Evet, Sueno Hotel Beach Side. Üçüncü gelişimiz. Harika bir otel. Hiçbir zaman aç kalmazsın. Eğlence dorukta. Süper bir otel. Süper. Burası pizza bölümü. Pizza. Yemekhane. Süper. Evet. Burası ilk havuz. Harika bir otel. Gelenler kesinlikle hiçbir zaman pişman olmaz. Bu akşam Ebru Gündeş var. Aktiviteler. Gece Ebru Gündeş. Lollipop evine gidiyor. Bu ana havuz. Site sokağı. İstediğiniz yemeği yiyebilirsiniz. Harika yemekler, çeşitler. Et dönerinden tutun, tavuk dönerine kadar. Harika. Bu ana havuzu arkadaşlar. Süper. Süper, süper ötesi. Burası meydan barımız. İstediğiniz her şeyi içebilirsiniz. Burada işte kumpirler falan. Süper. Dondurma yemek istiyorsanız burada istediğiniz sigara börekleri falan. Burası ortamlar. Harika. Evet. Ebru Gündeş bu akşam burada sahne alacak. Evet. Otel yüzde on kapasiteyle beraber dolu. Covid on dokuzdan dolayı bu şekil. Aqua parkımız var. Evet.
Harika bir otel arkadaşlar. Kesinlikle akvaparkımız burada. Akvaparkımız. Burası iskelemize gidiyor. Dürüm yemek isteyenler burada annemiz yapıyor. Dürüm yemek isteyenler. Harika, nefis bir ortam. Akvaparkımız burada. Evet. Şahane bir ortam. Sueno'yu herkese tercih etmesini isterim. Çünkü çalışanından tutun yöneticisine kadar herkes ilgiyle beraber yanaşıyor. Luna Parkımız çocuklar için eğlenebilirler. Evet. Süper, nezih bir ortam. Altay burada çıkıyor. Evet. Plajımız. Nezih bir ortam. Havlumuz. Şu anda otuz dereceyi gösteriyor. otuz dereceyi. Süper. otuz. Nemle beraber kırk dereceyi buluyor. otuz derece. Evet.
Ama şeyler
Denizimiz bugün biraz dalgalı. Dalgalı olduğu için. Evet. Şu anda iskelemiz. Ee, güvenlik son had safhada. Harika bir ortam. Şu an iskeleye gidiyorum. İskelemizde de bir bar var. İstediğinizi içebilirsiniz. Kahvesinden tutun, içkinizin en klas içkiniz ne olursa olsun Chivas Regal'dan tutun. İstediğiniz marka içkinizi içebilirsiniz. Harika, nefis bir ortam. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek dileğiyle.